IŞIK İHLALİ yapan tırla yolcu otobüsü çarpıştı. Kaza Gebze'de meydana geldi. Işık ihlali yapan ve sürücüsünün ismi öğrenilemeyen tırla Hayati H yönetimindeki yolcu otobüsü çarpıştı. Çarpmanın etkisiyle yolcu otobüsü şoförü HH ağır yaralanırken otobüste bulunan 3 yolcu da yaralandı. Yaralılar ambulansla çevre hastanelere kaldırılırken ışık ihlali yapan tır şoförünün gözaltına alındığı öğrenildi. Polis ekipleri kazayla ilgili inceleme başlattı.